Bu Kaşgarlı
Şey yok neyse.
Tabii.
Mahmut, Mahmut Kaşgari
Evet.
Yok, ne yapsın adamın? Gidecek memleketi bile yok.
Hangi yıl abi? Hangi yıl abi?
eserini bin yetmiş ikide yazmaya başlamış.
Hı.
bin yetmiş dört veya bin yetmiş yedide bitirmiş.
Hmm.
Ve Abbasi halifesine sunmuş Bağdat'ta. Bakın şimdi ne diyor? Mukaddimede, yani girişinde. Şimdi diyor Muhammed oğlu Hüseyin oğlu Mahmud kulunuz, kendi adı. Mahmud bin Hüseyin bin Muhammed. Dedi ki, gördüm ki Yüce Tanrı burayı Arapça secili yazdığı için ben de secili çevirdim.
Hmm.
Efendim, iç kafiyeler.
Yani seci dediği aliteratif, yani düz yazıdaki kafiye efendim, evet.
İç kafiyeler. Evet, iç kafiye, düz yazıdaki kafiyeler. Yüce Tanrı Türk burçlarında doğdurdu devlet güneşini. Onların ülkeleri etrafında döndürdü göklerin çemberini. Hmm. Ve onlara at verdi Türk diye, ülkelerin idaresini verdi mülk diye. Zamanın hakanları yaptı onları, ellerine verildi günümüzdeki insanların yuları. Onları görevlendirdi halk üzere, onları kuvvetlendirdi hak üzere. Aziz kıldı onlara yanaşanları ve idareleri altında çalışanları. Onlar sayesinde <coughs> muratlarına erdiler ve ayak takımının şerrinden esen oldular. Aklı olan herkes onlara katılmalı ve onların oklarından korunmalı. En iyi yol konuşmaktır onların dillerini duyurabilmek için onlara ve meylettirebilmek için gönüllerini.
Hmm.
Hmm. Takımından ayrılıp Türklere sığındığı zaman bir düşman, güven verilip ona kurtarıldığı zaman korkularından başkaları da sığınır onunla beraber ve üzerlerinden kalkmış olur tüm zarar. Diyor ki bunu dedikten sonra böyle Türklere bir övgü. Buhara imamlarından ve Nişaburlu bir başka imamdan açıkça ve kesin olarak işittim ki onlar Peygamber Efendimiz'e dayandırarak, raviler söylerler ya hadislerde, dayandırarak şöyle rivayet ettiler. Peygamberimiz kıyamet gününün şartlarını, ahir zamanın fitnelerini, Oğuz Türklerinin çıkışını anlatırken, çünkü bu kitabı yazdığı zaman Selçuklular hmm. Malazgirt'i yapmışlar en güçlü dönemlerinde. Oğuz Türklerinin çıkışını anlatırken dedi ki, Teallemu lisanet Türki fe inne lehum mulken tuvalen. Türk dilini öğreniniz çünkü onların çok uzun süren saltanatları olacaktır. Saltanatları vardır. Bu rivayet tuval, çok uzun kelimesindeki t harfinin ötreli şekliyledir. Ötreli olunca aşırılık ifade ediyormuş. Bu hadis doğru ise bakın ne diyor? İlim adamı doğru ise diyor, bir şüphe de var.
Doğruysa diyor, evet.
Bu hadis doğru ise sorumluluğu ravilere aittir. Türk dilini öğrenmek vaciptir. Eğer doğru değilse aklın gereği budur.
<laughs> Her halükarda öğren diyor yani.
Daha. Aklın gereği budur. Yani yazmasının sebebi bu. Bu sebep, bu sebeple işte bu kitabı yazdım diyor. Yani Türk Türkler dünyaya hakim olmuş. O dönemde gerçekten öyle.
Dil, dilini
Gerçekten Abbasi halifeleri onların himayesinde.
dilini öğrenin diyor.
Halifeler onların himayesinde.
Şeyden, şeyler, Fatimilerden kurtarıyorlar.
Yani yani tabii Büveyhilerden, Tuğrul Bey'den itibaren, bin elli beşten itibaren e, Bağdat, Bağdat da onların himayesinde.
Bağdat'a giriyor.
Dolayısıyla yani bir vaka, yani boş bir övünme değil. Bir vaka. Türkler gerçekten o zaman Bizans'ı yenmek ne demek? Bizans'ı bin yetmiş birde yenmek ne demek?
Ya.
Dünyanın bir numaralı gücü haline gelmek demek. Dünyanın bir numaralı gücü bu kitabı yazdığı zaman. Dolayısıyla Türkçeyi öğrenmek gerekiyor yani. Hadise göre dinen vacip diyor. Hadis doğru değilse akıl bunu emreder diyor. Bu sebeple yazmış.
Her halükarda öğrenilecek diyor.
Evet.
Araplara öğretiyor.
Araplara öğretmek için. Çünkü Bağdat'ta tabii.
Evet.
Evet.
Yani bir lugat yazıyor, halifeye sunuyor.
Bir sözlük, Türkçeden Arapçaya bir sözlük yazıyor ama tabii bunun özelliklerine girerse çok uzun konuşmamız lazım. Bu alelade bir sözlük değil. Yani bir Türkçe sözlüğün Arapça bir karşılığından ibaret değil.
Değil.
Bu ansiklopedik bir sözlük.
Hmm.
Kayıp ama.
Ansiklopedik bu.
Yok yok, bu
Hayır, tek nüshası
Ha bunu
mevcut.
işte.
diyorsunuz.
Bu, bir
Tabii tabii.
Bu o.
de bunun ikinci cildi var.
Ha, e, bu bu geçen defa konuşmuştuk.
Kayıp olan ne abi?
Efendim e, Erünsal'ın yazdığı makalede makalede bin beş yüz üç tarihine ait.
Aha.
Sonra sen bana gönderdin onu ve uzun uzun okudum.
Hı hı. İkinci Beyazıt devri. İkinci Beyazıt.
Yani ikinci Beyazıt döneminde bin beş yüz üç tarihinde Atufi adlı birisi saray kütüphanesinin envanterini çıkarıyor.
Evet.
Hatta belki de ilk kütüphaneci gibi tasnif yaparak çıkarıyor.
Tabii.
Tasnif yaparak katalog, yani envanter değil mi, kataloğunu çıkarıyor.
Çok güzel bir kataloğu var. Erol Hoca yayınladı onu, evet.
O katalogda Divan-ı Lügat-ı Türk'ün birinci cildi de onun da adı geçiyor.
Hmm.
Cildi evvel diyor. Cildi evvel deyince tabii o bu baskıya girmedi. O bilgiyi ben sonradan öğrendiğim için. Efendim cildi evvel diyor. Cildi evvel deyince bizim elimizdeki, yani Ali Emiri'nin kütüphanesindeki e, nüshadan farklı bir nüsha olduğu benim aklıma geliyor.
Çünkü bundan cilt evvel falan yok.
Bu çünkü, bu çünkü tek cilt halinde şu anda.
Hmm.
Yani bu senin tıpkı basımını gösterdiğin e, ve şu anda Millet Kütüphanesi'nde olan orijinal yazma tek cilt halinde.
Evet.
Halbuki o katalogda bin beş yüz üç tarihinde Divan-ı Lügat-ı Türk'ün cildi evveli diyor. Cildi evveli diyor. O zaman başka bir nüsha olabilir.
Evet.
Başka zaten Divan-ı Lügat-ı Türk'ün bu tamam bir nüsha ve tek cilt halinde.
Ama bu zat, bu, bu tamam bir nüsha.
Sonradan tek cilt haline de getirilmiş olabilir. Ee, tek cilt halinde.
Kaşgarlı bir yerde bir de başka bir kitap yazdığına dair bir şey söylüyor mu?
Ee, yine girişte ben diyor bu konuları diyor, bu gramer konularını ayrıntılarıyla e, şeyde yazacağım, e, ileride yazacağım gramer kitabında e, yazacağım diyor.
Hı hı.
Birçoğuna göre bu kitabı yazmış ama kendisi yazacağım diyor.
Hmm.
Belki de yazmamış, belki yazmış.
O da geldi aklıma. Acaba cildi evvel derken sözlüğü
Cildi sahnede.
Bu
kastediyor, cildi sani de grameri mi eğer yazdıysa? O da benim aklıma geldi. Bu, bunlar yorum tabii.
Dil Kurumu'nun bir ödülü vardı değil mi abi? Bin altın mı?
Hayır, Dil Kurumu değil. Ee, Avrasya Yazarlar Birliği bir ödül koydu.
Kim veriyor?
Yani bu e, gramer kitabı bulunursa diye e, bulana ödül verecekti. E, ama e, şu kitap ansiklopedik sözlük dedim ya, bunun içinde yine bir kısa gramer var.
Hmm.
Yani o dönemin kısa grameri var. Ya sadece basit bir sözlük değil bu.
açıklamalar var değil mi?
Açıklamalar var. Hocam yirmi sayfa bir kere özel bir gramer bölümü var. Ayrıca birçok bölümün arkasında da gramerle ilgili açıklamalar var. Yani o gramerle ilgili açıklamaları bir araya getirdiğiniz zaman kısa bir gramer, Karahanlı dönemi grameri oluşuyor zaten.
Yani bu,
Hangi yüzyıl abi?
on bir.
on birinci yüzyıl işte bin yetmiş iki Ocağı'nda başlamış yazmaya.
yani Türkler Anadolu'ya girdikten sonra
Girdikten sonra ama bu Bağdat'ta. Yani yeni girmeye başlamışlar Anadolu'ya Türkler.
Bağdat'ta.
Ama Bağdat'a hakimler zaten.
Bağdat'ta zaten Türkler hakim durumda.
Daha önceden hakimler.
Bu Bağdat'ta ve bu Oğuz Türk'ü değil kendisi.
Hmm.
Kendisi tabii Kaşgarlı. Kendisi Kaşgarlı, yani Kara, büyük bir ihtimalle Karahanlı sülalesine mensup.
Kaşgar, öyle ya tabii Kaşgar. Evet.
Yani bir şehzade büyük bir ihtimalle. O da tartışmalı bir konu.
Türbesi yeni bulundu değil mi?
Türbesini Doğu Türkistan'daki Uygurlar bulduk diyorlar. Var türbesi. Yeni dediğimiz aşağı yukarı
Son yıllarda oldu yani.
yani bin dokuz yüz yetmişler seksenlerden beri ve güzel orayı restore ettiler.
Aslında bu kitap, bu sözlükten tam bir yaşam hikayesi çıkabilir.
Hocam bundan bu Karahanlı dönemi, Karahanlı dönemi Türklerinin nasıl yaşadığını,
Tam yaşam nasıl? Ne, nasıl giydikleri, ne
Ne yedi ne içti.
neydi, ne yediğini, ne içtiğini, nasıl yaşadığını, neler giydiklerini, evlen.
yedik içtikleri, nasıl evleri nasıldı, hepsini
Bu konuda Reşat Genç bir doktora tezi yaptı. Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü yayımladı. Kaşgarlı Mahmud'a göre on birinci yüzyılda Türk Dünyası diye. Orada tek tek bu kültür unsurlarını tasnif ederek, sınıflandırarak, yiyecekler, giyecekler, silahlar, müzik aletleri vesaire sınıflandırarak Türk kültür hayatındaki yerini ortaya koydu.
Hmm.
O çok önemli bir kitap o. Reşat Genç'in kitabı. Kaşgarlı Mahmud'a göre on birinci yüzyılda Türk Dünyası. Gerçekten çıkıyor ve Anadolu'daki mukabilleriyle, karşılıklarıyla hep karşılaştırarak koydu ortaya.
Arkadaşlar Divan-ı Lügat-ı Türk, Türk boyları kataloğu değil, sözlük ya sözlük.
Ama içinde Türk boylarını da anlatıyor. Her şeyi anlatmış.
Bazılarının anladı. Bir dakika şimdi Erhan deyince millet boyunu arıyor.
İşte boy değil tabii, ansik, ansiklopedik bir sözlük.
Boylar değil.
Türk çeşitli Türk boylarının isimlerini veriyor.
Her şey yok içinde.
Oğuz boyuna gelince biraz ona e, efendim ayrım yapıyor.
isimlerini veriyor.
Biraz ayrıcalık veriyor. E, çünkü Oğuzlar hakim dediğim gibi o zaman. Onların alt boylarını da sayıyor.
Hmm.